Raculun yakra'ul Kur'ana ve la yakra'u fi kulli yevmin mi'ete ayetin. <clears throat> Bir kişi ki bir Müslüman, bir derviş, bir mümin KUR'AN I KERİM okuyor, KUR'AN I KERİM'i biliyor. Yani bilmemesi çok büyük bir ayıp. Bir Müslümanın KUR'AN I KERİM bilmemesi. Çok büyük bir ayıp ya. Yani bir Müslüman yirmi sene, otuz sene, kırk sene, elli sene yaşayacak, KUR'AN I KERİM'i öğrenmeyecek yani. Ne kadar büyük bir ayıp. İlla ki öğrenmesi gerekir. Hiç ben dervişim, ben sofiyim diye gezmesin. İlla ki bellemesi gerekir. Ve bu kişi KUR'AN I KERİM'i biliyor ve bu kişi KUR'AN I KERİM'de ne yapıyor? yüz ayet günde okumuyor. Onun için tarikat dersimizde ne var arkadaşlar? Sabah virdimiz var ya. Bir kişi o sabah virdini okuduğu zaman yaklaşık o iki yüz ayete tekabül ediyor. iki yüz ayete tekabül ediyor. Sabah virdini okuduğu zaman işte bu şeyin arasına vefasızlık etmemiş oluyor. Cefa etmemiş oluyor. Allah'ın kelamını öğrenmiş, okuyor ve aynı zamanda da günlük yüz elli iki yüz ayette okumuş oluyor.